Ellerin parmaklarının uyuşması, omuz ve boyun bölgesindeki aşırı gerginlikten kaynaklanan bir sorundur. Şimdi size bu sorunu çözebilecek üç teknik göstereceğim. Birinci egzersiz, başınızı biraz geriye doğru yatırıyorsunuz ve omuzlarınızı döndürmeye başlıyorsunuz. Yani omuzlarınızı yukarı kaldırıp yukarıya doğru çekiyorsunuz ve ardından dairesel hareketler yapıyorsunuz. Bunu yirmi kez yapıyorsunuz ve hoş bir sıcaklık ile yanma hissi oluştuğunu fark edeceksiniz. Böylece boyun ve omuz bölgesindeki gerginliğini azaltmış oluyorsunuz. Bundan sonra boynunuzu bir tarafa, sonra diğer tarafa doğru esnetmeye başlıyorsunuz. Ve bundan sonra üçüncü egzersizi yapıyoruz. Bir havlu alıyorsunuz ve dairesel hareketler yapıyorsunuz. Bu egzersiz sırasında omuz kaslarınız ve boyun omuz bölgesi kaslarınız gevşer, sinirler serbest kalır ve uyuşma kaybolur.